YouTube kanalımıza
Hoş geldiniz.
Bugün Glasgow'dayız. Bir günde Glasgow'un her yerini geziyoruz. İddialıyım. Her yeri gezebileceğimize inanıyorum. Koyunlara kadar sevmeye gideceğiz bugün. Heyecanlı mısın?
Evet.
Şimdi ilk olarak alışverişe gidiyoruz.
Şimdi size Glasgow'la ilgili biraz bilgi vereyim. Burası İskoçya'nın en kalabalık şehri, nüfusun en fazla olduğu yer ama başkent değil. Edinburgh başkent, Glasgow'da en kalabalık şehir gibi düşünebilirsiniz ama nüfus arasında çok aşırı fark yok yani. Burası 600-700 bin falan, zaten İskoçya'nın nüfusu da 5-6 milyon falan yani, o kadar fazla değil. Yani çok aşırı, 2 gündür buradayız, çok aşırı güzel mi derseniz?
Değil.
Yani çok aşırı güzel değil. Yani kötü mü? Kötü de değil. Farklı bir kültür, deneyim. Böyle barlar falan, mekanlar olarak güzel. Genel olarak iç mekan restoranlar, iç mekan barlar var. Hava soğuk olduğu için çok böyle dışarıda olan alanlar yok. Şimdi bugün de pazartesi olduğu için güzel yerleri bakalım gezeceğiz. Burada bir okul var. Orayı gezeceğiz. Katedral falan bir yerlere bakacağız bakalım. Zaten yarın da Edinburgh'a gideceğiz. Ama bugün size hızlı bir şekilde Glasgow'da gezilecek yerler, bilgiler göstereceğiz. Bana ne kadar soğuk olduğunu anlat diyorsan işte bu kadar soğuk. Burada da iki katlı otobüsler var ama bunlar kırmızı değil. Sembolik değil. Size şurada bir mekan var, onu göstereceğim. The Sir John Moore. Mekanın pek bir olayı yok ama sadece genel olarak ucuz olduğunu söyleyebilirim. Karım da orada. Yani ucuz alkol içmek, ucuz barda takılmak istiyorsanız burası. Burası da Central Station. Yol çalışması var. Otobüsler çift katlı. Hemen şimdi size kısa bilgilendirme daha yapacağım. Şurada yeşil gördüğünüz Celtics'le Rangers buranın takımı. Bunların ikisi böyle çok yani derbi takımları gibi düşünebilirsiniz. Ama artık olayı dine vurmuşlar. Birisi Katolik, biri Protestanlar destekliyor falan böyle. Ve ciddi fanatikler yani. Dün biz mesela bir yerde otururken bir tane çocuk işte Galatasaray dedi. Ben dedi daha önce dedi maça geldim dedi İstanbul'da dedi. Fotoğrafları falan gösterdi. Futbol fanatiklikleri yüksek yani. Seviyorlar ama iki takım da birbirine düşman gibi burada. Birazcık derbinin gerginliğini dini yani mezheplere de vurmuşlar. Böyle bir durumda mevcut. Şimdi sanat galerisine geldik. Burada adamın kafasında bir tane turuncu huni var, yani yol çalışmalarını. Burada aslında halk sürekli etkinliklerde falan gelip komiklik olsun diye böyle şeylerin üzerine huni koyuyormuş.
Çok komik.
Daha sonrasında artık devlet de bunu kaldırmamaya karar vermiş.
Bayağı komik.
Hep böyle tutuyorlarmış yani.
Burası da sanat galerisi. Gallery of the Modern. Şimdi içini gezeceğiz. Karım galeri gezmezse rahat uyuyamıyor.
Evet.
Hadi bakalım. Kuş. Ha böyle. Bizim yayladaki televizyon adamlar müzeye koymuş.
2001'deki televizyon.
Bizim hala yaylada. Böyle müze, tablolar, mablolar var. Burası ücretsiz arkadaşlar. Gelin gezin. Vakit geçsin.
Orası geldiğimiz yere gidiyor.
Sadece bu balkonu güzel. Arkadaşlar böyle de bir yer var. Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs>
İç kapılar.
Aynen iç kapılar. Şimdi arkadaşlar bakın şu lambayı görüyor musunuz? Şehrin simgeleri olan çan, balık ve kuş hepsi lambada. Zaten burası da şehrin ünlü katedrali. Şimdi buradayız. Böyle heykeller var. Bu şekilde size biraz etrafı göstereyim. Şimdi şuraya, şu alana gireceğiz. O alanda birazcık yürüyeceğiz. Sonra katedrale bakacağız. Sonra da üniversiteyi gezmek için döneceğiz. Durum bu şekilde. Ama abi şu manzaraya bakar mısın ya? Şu manzaranın güzel. Hemen karım bir fotoğraf yapıştıracak bana şimdi.
Evet.
Evet. Arkadaşlar burası gerçekten tatlı bir yermiş. Fena değil yani. Sanki gün batımı gibi, saat daha 12. Şurada katedral ve burada güzel karım.
Ya. <laughs> Anlattığım sana bir mezarlık vardı ya. Mezarlığın yanına gittiğin zaman buraya önceden bir tane evsiz adam bu mezarı açıp içine girmiş. O yüzden içindeki ruh rahatsız olmuş ve bu mezarlığa gelen herkes çıktığı zaman kolunda, bacağında bir yerinde morluk oluyormuş. Bu mezar orası.
Kaynak.
Götüm.
Bilgiyi nereden biliyorsun abi? Dön benim surata büyük al. Götümden uydurdum.
Koş koş, ekmek var, koş ekmek var.
Üst tarafa çıkacak mısın?
Tabii ki de.
Ben çıkmayacağım. Bize keserler.
Dur.
Şu yandakiler kedi kesiyor. <laughs> Bir şeyler gömüyorlar.
Onlar çıkmıyor, dur.
Ne oldu? Dikkat et, arkanda birileri var.
Böyle bir yere geldik. Burada inek sevecekmişiz.
Evet ama değişik bir inek. Normal bir inek değil. Şimdi bunların kendi farklı bir işte şeyleri var, inekleri. O ineklere yem verebiliyorsun ve sevebiliyorsun ve onu tarayabiliyorsun.
Ha.
Öyle. Ama bayağı büyük.
Doğa olarak da bayağı güzel.
Bak içi şöyle kocaman.
İçi böyle kocaman. Bakalım.
<laughs> Çok güzel çıkıyor ya.
Ve karım sonunda ineğini buldu. Mutlu musun? Bebeğim, senin için 4 kilometre falan yürüdük seni bulabilmek için.
<laughs> Mutluyum. Çünkü kaç saattir hepsi böyle çok uzakta ve hepsine bağırıyordum. Sonunda biri aşağı inmiş.
Evet, hepsi böyle uzaklardaydı ama işte bu.
Bacağı seyiriyor.
O buydu. Koşacak sanki sana doğru.
Şu buradan bir gelse var ya beni yer. Hayatım valla bir şeyler yapıyor. Ay, ay.
Evet.
Tamam, gidebiliriz.
Merhabalar. Burası Glasgow Üniversitesi. Buranın meşhur olmasının sebebi Harry Potter'daki Hogwarts'a benzetiliyor biraz. Burası meydan. Biraz gotik bir yapısı var. Şu anda da sonbahar olduğu için ağaçlar falan da gerçekten çok güzel görünüyor. Zaten bir etrafı gösterir misin?
Şöyle göstereyim. Yani iki parçadan oluşuyor. Ortadaki avluyu böyle bir yer.
Evet, avluya da girelim istersen. Gel böyle avluya da girelim şimdi.
Aynen, oradan içine de gireyim. Şu tarafı da bir göstereyim. Şu ağaç falan her şey çok güzel görünüyor. Buradan böyle geçiyoruz ve diğer kısma geçiyoruz. Aslında en çok Instagram'da ve TikTok'ta gördüğüm parça o kısım.
Evet, videoyu kapatma, devam et. Bak şuraya güzel.
<laughs> Yani o kadar inanılmaz güzel ki.
Böyle bir gösterebilirsin.
Şu parçası işte görünmüyor aslında şu an ama en iyi yer orası.
Evet.
Öyle. Şöyle bir yer.
Evet, buraya gelip kesinlikle fotoğraf çekilip bakabilirsiniz.
Evet.
Yapısı falan çok güzel.
İçinde bir müze var.
Aynı zamanda evet, güzel.
Müzede pazartesi hariç her gün açık.
Bu üçgende takılınabilir. Birkaç bölge daha var. Zaten Glasgow'da gezilecek 5-6 yer var. Bir gün yeterli. Bir gün buraya bir gün bak bir gün buraya inip bir gün buraya gezip sonra Edinburgh'a geçilebilir.
Zaten hepsini vloga ekleyeceğim izlerseniz. <laughs>
Buraya daha ucuz uçak bileti alınırsa burada bu şekilde değerlendirilebilir.
Evet. Bence de. Kapatıyorum. <laughs>
Burası galerinin meydanı gibi bir yer. Ve farklı yüz ifadelerinde olan heykeller var. Burası tatlı olmuş. Genel olarak sanat galerisi, resimler, modeller, kıyafetler, farklı şeyler var. Öyle.
Kocamın ayakkabısı ve benim ayakkabım. <laughs>
Savaşçı boylar. O vazo var. Harikulade. Ne güzel. Abi ben şu Çin'i olayını seviyorum ya.
Bence de çok güzel. Evime yaptırmak ister miydin bunu?
Evet. Burası da farklı bir meydan alanı. Uçak var. Burası Glasgow'un sanat galerisi. İçinde yani farklı böyle farklı medeniyetlere ait kıyafetler, tablolar, uçaklar, heykeller falan var yani. Hani ilginizi çekiyorsa gezebilirsiniz. Biz böyle yerleri hızlı hızlı güzelce geziyoruz. Size de şimdi birkaç görsel gösteririz burayla ilgili.
Alt katta da bu şekilde böyle orijinal boyutlu hayvanlar var. Yani ben bunları gerçek doldurma hayvan olduğunu düşünüyorum ama Oğuzhan hepsinin sahte olduğunu düşünüyor böyle. Şu Afrikalıların kültürel giysileriymiş yöresel. Buradaki müzelerde çok Afrikalı şeyleri var.
Çünkü hayatım İngilizler ve İskoçyalılar, yani İngilizler diyeyim, çok fazla uzun süre Afrikalıları sömürdüler. Çok fazla Afrika sömürüsü var. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz size böyle bir kapanış yapmayı uygun gördük. İnşallah keyifli bir video olmuştur. Glasgow'a da gelmeyin.
Yaklaş biraz ver.